Çiftler çocuk sahibi olmak istiyorsa bir kere yumurtlama dönemini hedef almaları gerekiyor çocuk sahibi olurken. Bu da yirmi sekiz günlük periyodu, ortalamayı söylemek adına yirmi sekiz diyorum. yirmi altı gün olan da kendisine göre hesaplayabilir. yirmi sekiz günlük periyodu olan bir hastada eksi on dört gün çıkardığımızda on dördüncü güne gelecek yumurtlama. Ama sperm ve yumurtanın yaşama sürecini düşündüğümüz zaman o on dördüncü günden üç gün dört gün öncesi, yani artı eksi üç dört, artı eksi üç dört sağa sola doğru kaydırdığımızı düşünecek olursak yaklaşık o bir haftalık bir periyodu kapsıyor. O bir haftalık periyotta da ilişkide bulunmaları gerekiyor. Yumurtlamadan üç gün önce, üç gün sonra gibi düşüneceğiz. Burada da ilişki sıklığını gün aşırı olarak organize ediyoruz ki, e, sperm kalitesini ve hareketini arttırabilelim. Bir gün ilişki olacak, bir gün olmayacak. Bu şekilde bir takvim genellikle öneriyoruz. İdeali budur. Bu şekilde bir yıl denedi bir çift ve çocuk sahibi olamadıysa o zaman, e, öncelikle bir hekime gidip bazal testlerini yapması gerekiyor. O testlerle ilgili hiçbir sorun çıkmazsa o zaman yönetim kişinin hekimine kalmış tabii ki. Ama bir yılı doldurduysa başvurmakta da fayda var.